Teması Araf'tan çıkmak üzerine olduğu için gerçekten çok anlamlı. 24.sü düzenleniyor festivalin ve ne kadar büyük çabalarla yapıldığını ben çok yakından biliyorum. Çok yakından biliyorum ama yine de ben İstanbul'dayım. Burada öyle yoğun, öyle hummalı bir çalışma devam ediyor ki Halime Hanım'ı yıllardır tanıyoruz ve emeğini de biliyoruz bu konudaki ve bu yıl Azize Hanım, Azize Tan da katıldı. Bence çok daha güçlü olarak Araf'tan çıkacağız ve Uçan Film Festivali, Kadın Film Festivali olarak daha da güzel şeyler yapacağız diye umut ediyorum.
Çok önemli bir oluşum. Uçan Süpürge Vakfı 25 yıldır, 24 yıldır da bu festival gerçekleştiriliyor. Hem bir arada olmanın tehlikelerinden bahsettiğimiz dönemde aslında nasıl bir arada olabileceğimizin yollarını da arıyoruz. Tabii ki fiziki olarak bir arada olmak her zaman icap etmiyor. Hani derler ya, gönüllerin birlikteliği önemli, bazen akıl çakıştırmak önemli. Ama her ne olursa olsun festivalin ara vermeden online'da olsa fiziki olarak da olsa yapılabiliyor olması çok değerli bizim için. Bu yılda 24.sünü gerçekleştiriyoruz. Ben de uzun yıllardır sunuculuğunu üstleniyorum. Mutluluk verici bir şey çünkü hepimiz basında ya da konu komşuda, sokakta hep takip ediyoruz. Şu kadın ve kadın meselesi ve şiddet ve ayrımcılık, ötekileştirme ve türevleri devam ederken bunların altını çizen bir yapının, bir oluşumun olması ve bunlara dair filmlerin yapılıyor olması ve bunlara dair filmleri yapanların da kadınlar olması ayrıca değerli. Umuyorum nicelerine kavuşur. Umuyorum ilerleyen yıllarda biz sorunları konuşmak yerine bu kadar mesafeyi nasıl kat ettik, biz bu başarıları nasıl sağladık diye konuşur oluruz. Hepimiz için mutluluk verici bir şey yapabiliyor olmak.